Tren vagonuna M, 2M ve 3M kütleli X, Y ve Z cisimleri iplerle asılıyor. Tren A ivmesiyle hızlanmaya başladığında cisimlerin bağlı olduğu ipler sırasıyla düşeyle alfa, beta ve teta açıları yapıyor. Buna göre alfa, beta ve teta arasındaki ilişki nasıldır diye soruyor. Bir tanesini alalım, bir tanesinin üstünden denklemleri götürelim. M kütleli cismin aşağıya doğru ağırlık etkisi vardır ve T ip gerilmesi vardır. T ip gerilmesinin bir yatay bileşeni, bir de düşey bileşeni vardır. Şuradaki açı da alfa olur. Buradaki açı ipe değdiği için düşeydeki, bunun adı T kosinüs alfadır. Yataydaki değer de T sinüs alfadır. Burada şuna dikkat edelim. Yukarı doğru çeken T kosinüs alfa ile aşağı doğru çeken ağırlık birbirini dengelerken cismi hareket ettiren net kuvvet T sinüs alfadır ki bu da MA değerimize eşittir. Öyleyse diyoruz ki T sinüs alfa eşittir MA. Yukarı doğru çeken T kosinüs alfa da eşittir mg. Şu iki denklemi taraf tarafa oranlarsak T sinüs alfa bölü T kosinüs alfa MA bölü mg. Dikkat edin, m'ler de gitti, t'ler de gitti. Sol tarafta sinüs alfa bölü kosinüs alfa tanjant alfa demektir. Sağdaki A bölü G değerine eşit. Buradan A ivmesini çekersek G çarpı tanjant alfa yapar. Dikkat edin, G'ler aynı. Tren A ivmesiyle 3 cisim içinde aynı ivme değerine sahip. Bu durumda A aynı, G aynı ise alfa hepsi için ne olmalı? Aynı olmalı. Yani alfa eşittir beta'ya, o da eşittir teta'ya. Burada cisimlerin kütlesinin bir önemi olmadı. Çünkü şurada gördüğümüz gibi sadeleşti.